Selam. Yalan ne demek? Yalan söylüyorsun. <laughs> Rol modelin bir olayı var. Yani rol model dediğim sistemin önemli dediği, dikkate değer dediği, kişiliksiz, beyaz yakalı ya da değil, bu köle olma olayı. Standartların, sistemlerin belirlediği, işte kalite dediğin bu olacak. Önemli böyle olunur, dikkate değer şöyle olursun ve böyle mühim bir insan olursun dediği o dünyayı ve insanları koşturuyor ya herkes. Öyle olmak istiyor ya. İşte bunun temeli tamamıyla yalan kardeşim. Bu sen değilsin ki. Seninle uzaktan yakından alakası yok bir dünya bu. Sen bu musun? Ben şeklimi yapmam lazım, çok önemli olmam lazım. Çünkü neden? Ben çok dikkate değer bir insanım. Diğer insanlardan daha önemliyim deyip ortalarda dolanan bu gereksizlerden oluyorsun işte. Niye? Çünkü ben çok daha üstünüm, bana hizmet etmeli herkes. Ben şahane bir şeyim ulan. O yüzden önemliyim ya. Dediğin o dünya kocaman bir yalan. Ve bunu kimse görmek de istemiyor, umursamıyorlar da. Benim postlarımın önemsenmemesinin temelinde de bu yatıyor zaten. Ve ben sistemi oluşturanların, yani bu yapıyı bize dayatanların ister eğitim sistemi, ister bütünsel olarak baktığında nasıl bizi kontrol altında tuttuklarını gördükçe şapka diyor, çıkarıyorum, şapo diyorum yani. Yok öyle bir şey. Helal olsun adamlara. O dünyadan kendini çıkarmayan herkes o konfor zonu denen o hapishanede mutluluk gülücükleri saçaraktan, mutluymuş gibi yaparaktan o yalanı destekliyorlar. O şekil peşinde koşan herkes için geçerli. Ünvan peşinde ve başarı, o sistemin başarı dediği her şeyin peşinde koşan herkes, istisnasız herkes, yani rol modeller, homo sistemus yani, bu yapıya hizmet ediyor kardeşim. Ve bunu sorgulamayan herkes, istisnasız herkes köle kardeşim. Gerçek kendini keşfetmek istemeyen herkes köle. Ben ne yapıyorum burada diyen herkes, demeyen herkes gönüllü köle. Mış gibi bu yalanı destekliyor.
Sonuç mu? Şu anda yaşadığımız her şey ortada. Kimse kimseye güvenemiyor. Kimse kimseye sırtını dönemiyor. Domalmaya görsün anam. Herkes herkese haşırdamakla meşgul. Neden? Bazımız, temelimiz yalan kardeşim. Ve o dünyadan çıkın diyorum ben. Niye benim postlarım önemsenmiyor zannediyorsunuz? Bilmiyorlar mı bu söylediklerimin doğru olduğu ama umursamıyorlar. İlgilerini çekmiyor. Benim çerçevem yok ki. Neyse oyum. Ama onlar çerçeveden ibaret. Mış gibiler. Resim yok orada. Sadece yürüyen çerçeveler var. Yürüyen markalı, süslü püslü, karizma, bilmem ne tipler ama yalan. Ve kimse kendi olmak da istemiyor. Öyle bir derdi de yok. Yani dedim ya, şapka çıkarmak lazım. Helal olsun demek lazım. Ve çıkış var diyorum ben. Sadece başka bir şey demiyorum. O yapıdan çıkış var.